Eğitim artık dört duvar arasında olup biten ve sınavlarla tamamlanan bir süreç değil.
Bu anlayıştan yola çıktılar. Öğrencilerin tarih dersini tarihin izlerinde işlemesini sağladılar.
Öğrencilerimizin sınıfın içinde değil, bizzat sahada, şehri, antik şehri gezerek, ziyaret ederek dersi görmelerini sağlamış oluyoruz.
Antalya'da Perge Yılı etkinlikleri kapsamında bir uygulama hayata geçiriliyor. Öğrenciler tarih dersini geç klasik, Helenistik ve Roma İmparatorluğu dönemlerinin izlerini taşıyan Perge Antik Kenti'nde işliyor.
Tarihi, kültürel mekanları tanımaları, derste işlemiş olduğu konuları da bizzat yerinde görmeleri, eğitimin kalıcılığı, etkisi ve oradan tarihten alınacak o ilham için çok önemli ve çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz.
Uygulamayı tarihi mirası gelecek kuşaklara aktarmak isteyen Antalya Valiliği başlattı. İl Milli Eğitim Müdürü Yüksel Arslan, uygulamanın diğer antik kent ve ören yerlerine de yayılacağını söyledi.
Görsel sanatlar derslerinde Antalya Kültür Sanat'ın galerisini ziyaret edip orada derslerini işleyecekler. Antalya Müzemizi ziyaret ederek dersin işlenişine katkı sağlamak için bulunacaklar. Orada işleyecekler derslerini. Bunu büyüterek diğer e, antik şehirlerimizde, ilçelerimizin uygunluğuna, ulaşımına el veren imkanları da büyütmek istiyoruz doğrusu.
Öğrencilerse uygulamadan oldukça memnun.
Hiçbir olanakları, imkanları olmadan bu kadar mimari yapıyı yapabilmeleri, bize bırakmış olmaları gayet güzel. Yani bakmaya ve görmeye değer bir yer, bir alan.
beş bin yıllık antik kent sadece bölgenin değil, Anadolu'nun en düzenli Roma dönemi kentlerinden biri olarak biliniyor. Kentte bugün birçoğu ayakta duran tiyatro, stadyum, hamamlar, anıtsal çeşmeler ve agora ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.